Derin denizlerde hareket eden ve ışık saçan bir kandil. Bu bir deniz anası desek, varlığıyla Rahman ve Rahim olan Allah'ı zikreden, bu bilinçsiz balığa hayatta kalabilmesi adına küçük balıkların dikkatini çekmek için bu oltayı kim taktı? Sadece düşünelim. Bir yaprak, bir çiçek, bir çekirge türü. Aklımıza soralım, bu nedir diye. Bir yosun mu? Yoksa yosun görünümünde bir balık türü mü? Tüm bu canlılar tesadüfen kendi iradeleriyle var demek hangi akla ve vicdana sığar? Sadece düşünüp tefekkür edelim. O göklerin ve yerin eşsiz yaratıcısıdır. Bir şeyi dilediğinde ona sadece ol der. O da hemen oluverir. Zerreden küreye, gözlerin mikroskopla görebileceği en küçük cisimden ve canlıdan, teleskopla ulaşılabilecek en uç noktaya kadar. Her şeyde yüce bir kudretin, Allah'ın imzası var. Oku, yaratan Rabbinin adıyla oku. O insanı bir kan pıhtısından, alaktan yaratmıştır. Zerreden küreye, atomdan uzaya, mevcut olan tüm alemi, anlamanı istedikleri şekil için değil, anlamak için, özümsemek için, çözümlemek için. Oku. Kainat kitabı Kur'an ile, vahiy ile, Muhammed Aleyhisselam'ın gösterdiği gibi oku.